Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilen hayvanlar, henüz canlı iken kestikleriniz müstesna olmak üzere boğulmuş, bir yerine vurularak öldürülmüş, düşüp yuvarlanmış, bir hayvan tarafından boynuzlanmış ve yırtıcı hayvan tarafından parçalanarak ölmüş olan hayvanlarla dikili taşlar, putlar adına boğazlanan hayvanlar ve fal oklarıyla kısmet, şans aramanız size haram kılındı. Bütün bunlar yoldan çıkıştır. Bugün kafirler dininizden umutlarını kesmişlerdir. Artık onlardan korkmayın. Benden korkun. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Kim açlıktan daralır, günaha istekle yönelmeksizin bunlardan yemek zorunda kalırsa ona günah yoktur. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Sana kendileri için nelerin helal kılındığını soruyorlar. De ki, bütün iyi ve temiz şeyler size helal kılınmıştır. Allah'ın size öğrettiğinden öğretip yetiştirdiğiniz avcı hayvanların sizin için tuttuklarından da yiyin ve üzerine besmele çekin. Allah'tan korkun. Çünkü Allah hesabı çabuk görendir. Bugün size iyi ve temiz şeyler helal kılındı. Kendilerine kitap verilenlerin yemeği size helal, sizin yemeğiniz de onlara helaldir. Zina etmeksizin ve gizli dost da edinmeksizin mehirlerini verdiğiniz zaman müminlerden hür ve iffetli kadınlarla kendilerine kitap verilenlerden yine hür ve iffetli kadınlar size helaldir. Kim imanı inkar ederse ameli boşa gitmiş olur. O ahirette de zarara uğrayanlardandır.